Aa.
Bıyık.
Bu ne ya?
<laughs> Bıyıklı. Kırmızı bıyık, beyaz bıyık.
Bıyık sopayı.
Bıyık yapmayalım.
Bilek. Ah, araba gelecek mi? Araba mı gelecek?
Bakalım. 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 Bakalım ne gelecek.
Araba gelsin. Araba, araba, araba.
Merhaba arkadaşlar. Bir Forza Horizon'da yine beraberiz. Yine Emirhan, Fatih Selim ve ben. Üçümüz bugün yine bir yarış yapacağız. Bakalım yarışmanın sonu ne olacak?
Şimdi Fatih Selim oynayacak ışıklı klavyesiyle.
Evet, Fatih Selim ışıklı klavyesi var arkadaşlar. Onunla oynayacak şimdi. Bakalım bu yarışı nasıl bitirecek Fatih Selim, çok merak ediyorum. Bizim mavisi bu ara geldi yine arkadaşlar.
Bak görüyor musun Fatih Selim?
Hey,
Ters yöne mi gidiyoruz biz yoksa? Yarış alanına doğru gidiyoruz. Aa, çarptık.
Hayır, çarpma bize.
<laughs>
Fatih Selim güzel kullansana
Ama bize yol vermen gerekiyordu.
Adam tuzak koy.
arabayı. Of, yine çarptık.
Adam tuzak koy.
Hadi kestirmelerden gidelim.
<laughs> Oho, tarlaya girdiler bunlar yine.
Oo, tarlalara bak.
Aa, o çiçeklerin içerisine gidiyorlar.
Tuğba.
Sola bas.
Evet, turboya bas. Şimdi ağaca çarpacaksınız, dikkat edin.
Aha, çarptık.
Evet, derken çarptılar ağacı arkadaşlar. Yarış alanına mı geldik?
Bakalım neymiş burası.
Evet. Bakalım şimdi nasıl yarış atacak bizi. Ya biz bu arabayı ne zaman değiştireceğiz Emirhan?
you're not gonna believe this. A movie.
Evi karşılıksız sana bırakıyorlarmış.
Drone set.
Evi satın aldık.
Wow, evi aldık Fatih Selim.
Excellent. Well, since this one's on the movie company, here's the keys.
Ev aldık. Kocaman evimiz oldu. Ya bu Batman'in evine benzemiyor mu ya? Yoksa biz Batman mi olacağız?
Taş ev.
Fatih Selim bundan bende de var ya.
Da on.
Bu gömlekten bende de var.
<laughs> Aynısından var.
Ama onlara da kilit.
Ha, bunlar daha kilitli mi?
Da bunlar açık.
Ama bunlar çok kötü. Daha güzel yok mu?
Dot tişört alalım. Onlar hepsi kilitli abisi.
Böyle bir en aşağılara bakalım, belki açık vardır.
Yok, hepsi kilitli. Aşağıdakilerin puanı çok yüksek.
Evet.
Hazır mısın Fatih Selim? Oyuna başlamaya, yarışa başlamaya. Evet, bunu alalım.
O zaman bunu seçelim. En değişiği bu.
Evet. Bunu al.
Ama bunu istiyoruz biz.
Fatih Selim değil.
Evet, bunu aldık.
Karakterimiz böyle iyi. Bak bu da olur.
Sweatshirt aldık. Kapşonlu sweatshirtimizi de giydik. Pantolonumuz da değişiyor. Evet, bu güzel.
Mavi.
Mavi mi olsun?
Tamam. Bu olsun.
Bu güzel, tamam. Ayaklar.
Rappa.
Mavi olsun, mavi olsun, mavi, mavi.
Mavi, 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 mavi.
Evet, maviler olsun abisi. Evet, bunlar daha iyi.
Bunlar olsun hadi. Aa.
Bıyık. <laughs> Bıyıklı.
Bu ne ya?
Kırmızı bıyık, beyaz bıyık.
Bıyık sopayı.
Bıyık yapmayalım.
Bilek.
Evet, bir de saat alalım.
Bu hepsi kilitli.
Kilitli mi? Evet, alamıyoruz.
Eller hepsi kilitli.
You any good at dancing?
Saatler.
Evet.
You can bust a move to show off before a race and bust an even bigger move for when you win.
Ve bu kadar. Tamam. Hadi şimdi.
Trust me, it'll be great.
Başlıyor muyuz?
Hiçbir şey alayım.
Tişörtümüzü değiştirdik, ayakkabılarımızı aldık.
Hadi
Ayakkabılarımız değişmedi ama abisi.
nasıl değişmedi? İki kere tıklamamız gerekiyormuş.
Ayakkabımızı da alalım. Evet. Evet, Audi ile yarışıyoruz şimdi.
Hayır.
Araca binelim.
Araca bindik. Fatih Selim kırmızı bir tane Audi. Aa, beyaz bir Audi'ymiş bu.
Hadi bakalım. Burası bizim evimiz artık.
Bu TT. Evet. Ama şu yollar asfalt yaptı bir ara Emirhan.
Bakalım.
Sonbahar geldi. Yağmurlar başladı. Ağaçlarımızın... Evet, sonbahar. Bakın. Ağaçların yaprakları da sarardı, dökülüyorlar. Egzozdan ateş çıkıyor bazen, gördünüz mü?
Hadi üstüne.
Ağaçların arasına gireceğiz. Çarpmamamız gerekiyor. Çarpmadık. Oo, hayır. Hayır, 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 hayır. Arka tarafı paramparça ettik.
Ağaçları paramparça yaptık. Cam da kırılmış.
Evet.
Evet, gidiyoruz.
Acaba ön taraf nasıl? Araba çok güzel.
Tabii siz çarpın çarpın, araba çok güzel.
Plakamız gitti ya.
Plakanın düşmüş Fatih Selim.
Polisler gelirse ne diyeceğiz biz onlara? Ağaçlara çarpınca mı oldu?
Ama ağaçlar çarpması iyi. Evet, yarış pistine geldik.
Burada neler var?
You have arrived at your destination.
Son 100 metre.
Geldi.
Evet. Oradaki duvarları da kırıyor. Yağmur fazla akmış çünkü.
Araba çok güzel değil mi Fatih Selim ya?
Evet. Fatih Selim ondan mı alsak, onun mavisinden? Olur mu babacığım?
Alo.
Tamam. Bu arabanın mavisini alacağız Fatih Selim'e.
So, I should probably let you know that the
Evet, yarışımız başlıyor
Bak.
mud will be real
arkadaşlar.
Hadi başla.
slippy out there because of all that
Enter'a bas.
Enter'a bas babacığım, şuna bas.
rain we've been getting recently. Same course,
Mora bas.
Büyük tuşa bas. Heh.
Evet, başlıyoruz.
totally different drive.
Oo, toprak yolda yarışacağız.
Yağmur var. Yerler çok kaygan olacaktır.
Lastiklerimiz iyidir inşallah.
Herkesin çok güzel arabası var. Senin yarış arabası, bizim Audi'miz var.
Suda nasıl çarpıyor etrafa değil mi babacığım?
Nasıl sen de baba?
Turbo yok ki ama Fatih Selim.
Ama ben var.
Ama ona basınca bir işe yaramıyor ki.
Evet, Fatih Selim basıyor abisi. Hem biliyor musun abisi, Fatih Selim bu oyunda pro pro.
Daha önce oynadın mı Fatih Selim?
Evet.
Ne zaman oynadın?
Ben yine torba.
Olamaz.
Abim yine kestirmeden gitmeye çalıştı. Bilgisayar bizi hemen geriye attı.
Evet.
Ben abim
Kim kazanacak Fatih Selim? Biz kaçıncıyız acaba şu anda? Söylesene.
Sonuncu.
Kaçıncıyız biz?
çok
Ya sonuncu değilmişiz. Bizim arkamızda da adamlar var.
Kaçıncıyız biz?
Bak bak suları nasıl atıyoruz. Hadi artık şunları geçelim Fatih Selim.
Ama Fatih Selim sen söylemedin.
Hadi geç şunları artık Fatih Selim. Geçmemiz lazım babacığım, çabuk hızlanın, turboya basacaksınız. Ne yapacaksınız? Hadi basın bir şeylere. Evet gidiyoruz.
Ama Fatih Selim
150, evet 150 km saatte hızımız var. Fatih Selim.
Hadi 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 hadi.
Abim geçemeyecek bence, kaybedecek, ne dersin?
Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Geçtim bir tanesini.
Ha.
Bir tanesini daha geçeyim.
Oy, oy, oy. 3 tanesini birden geçiyoruz.
Oo ve birinci olduk.
Üçünü birden geçiyoruz. Geçtik. Birinci olduk Fatih Selim, birinci olduk. Seni kazanman için yardımcı edecek. Onu değil, buna basacaksın. Buna bas. Buna bas. Evet. Gidiyoruz. Çok hızlandık. Evet. Evet, bas bas. Hızlı 70'e gidiyoruz şu anda. Çok hızlanmamız lazım. Arkamızdaki adamlar çok hızlı geliyor.
Su var.
Bas ona. Evet, o hızlı.
Su değil, su.
O turboymuş.
Ama yavaşla biraz dur.
Hayır.
Ama yavaşlamazsan çarparız. Bak çarptık. Ama dur basma be.
Basma bir dakika abi babacığım. Heh, evet. Basmıyor abi.
Dur. <laughs>
Evet, bu virajı aldıktan sonra bitiş noktasına az kalıyor.
Aa, üçüncü etapa giriyoruz şimdi, bence bu son. Evet, son tura girdik. Başlayalım burada. Tamam, hızlanıyoruz.
Bas, bas gaza. Joe Pilot bas gaza.
Bas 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 bas.
Evet, Fatih Selim Joe Pilot oldu arkadaşlar. Evet gidiyoruz, hızlandık. Bizim arkamızdan gelen hepsi.
Ben hiç durayım.
Evet durma. Hadi bas. Bu yarışı kazanmamız lazım. Şimdi çok virajlı yollara gireceğiz. Evet, çok virajlı yollara giriyoruz. Burada çok virajlar var. Dikkatli olun. Çok hızlı gitmeyin.
Abim birlik basıyor.
Evet hadi. Suların içerisinden geçtik. Evet virajı alıyoruz. Bu son virajımız herhalde. Şimdi düzlüğe çıkacağız. Yok, bir virajımız daha var gördüğüm kadarıyla.
Kontrol noktası.
İlerliyoruz, ilerliyoruz.
Kontrol noktası.
Evet.
Son. Son.
Son mu?
Son düzlük değil babacığım, daha var.
Bas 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 bas.
Hızlı bas tuşa.
Tuşlar sıkı.
<laughs> Kırılmasın, kırılmasın. 150 puan verdi.
Fatih Selim tuşlara sert basınca araba daha mı hızlı gidiyor?
Turboya alıyor çünkü.
Ooo baksana.
Bitirdik, bitirdik. Burun farkıyla bitirdik.
Ay evet. Neredeyse kaybediyorduk var ya.
Fatih Selim'in burnu uzunmuş arkadaşlar, ondan dolayı birinci olduk. Ne dersin Fatih Selim?
Birinci olduk.
Çak.
Hayır, uzun değil.
Şaka dedim, şaka, sen Pinokyo değilsin ki.
<laughs> Ay videoyu yanlışlıkla bitirdim.
Hadi çak.
TT kupemiz de çok güzeldi. 6554 puan almışız.
Hemen geçelim buralara.
Evet. 3.
What a drive!
seviyeye yükseldik.
Woo! Oh, we'll have you in round 2 of the Dirt Racing Series. Thank you very much.
Nüfusumuz da arttı.
Kaç oldu?
It doesn't matter if you've
30.000 oldu.
31 bine yaklaştık, evet.
already done this race. The fans will keep coming back for more.
Ah, araba gelecek mi? Araba mı
Bakalım.
You'll get noticed
gelecek?
Bakalım,
and
Araba gelsin.
bakalım, bakalım ne gelecek.
qualify for the next round.
Araba, araba. Araba, araba gel.
So don't wait.
Araba gelmedi ya.
Evet. Olsun, 130 bin puan aldık.
Ama biz arabayı daha çok isterdik. Bu araba çok güzeldi.
Pontiac mı? <laughs> Pontiac istiyorlarmış bunlar.
Neyse, belki bununla araba alabiliriz.
Belki alttaki F100 gelirdi Ford'un.
<laughs> Ama hiç yavaş değildir o ya.
O hiç gitmez herhalde.
Ama
Yok yok, çok yavaştı.
Hey, Rogers.
o hiç yavaş değildir bence.
Welcome to the Horizon
Eğer oyunda veriyorsa.
O tarla arabası. Tarla tuk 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 giderdi değil mi babacığım?
My team are helping me find our most influential rookie to compete in the next showcase. Want it to be you? Convince me.
Tavşanları da üzerine koyardık, öyle götürdük. Tavşanları gezmeye çıkardık babacığım.
Beck tells me you're in round 2 of the road racing series.
<laughs> Ay yapma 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 kollarım.
Joel mentioned that someone named, you know, show is now open.
Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bay bay diyoruz Fatih Selim.
Come on.
Arkadaşlarımıza bay bay diyelim Fatih Selim. Bir sonraki oyunda bir tekrar görüşmek üzere diyeceğiz hadi. Arkadaşlar bu oyunda sonuna geldik. Bir başka oyunda Fatih Selim, ben ve abisiyle buluşmak üzere. Bay bay diyoruz size.
Bay bay.
Abone olun, like at ve Allah abim ne zap.
Evet, spin atıyor abin. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.